Şimdi öncelikle şöyle diyeyim, Kışla Caddesi'nin bugün elektriği kesildi. Bu elektriğin kesilmesinin sebebini anlayamadık. Önce bunun bir sebebini anlayalım. Tamam, Kışla Caddesi yıkılacak ama bu şekilde neyin olduğu belli olmadan, yerleri, esnafın yeri belli olmadan, belli oldu dediler. Millet bahçesini gösterdiler. Bir gidin bir bakın. Orada insanın yaşayacağı şartlar maalesef yok. Yani orada sürdürülebilir bir hayat için lütfen gidin bugün size bir çekim yapın bakın. Ha, orada bir hayat varsa sağlam bir şekilde sürdürülebilir bir şekilde insanın yaşayacağı bir ortam varsa biz hepimiz çıkar gideriz. Daha elektriği yapmamış, anahtarı verilmemiş. Sen gelmişsin burada esnafın elektriğini kesiyorsun. Çekin bir bakın. Burada sarı tombiş mağazamız, komşumuz var. Bu mağaza şu anda elektriği yok. 1 milyona yakın içerisinde 2-3 milyon liralık peyniri var.
2,5-3 milyon.
Kötü olacak yani buzdolabı olmadan olmayacak şey ürünleri var. Gıda ürünleri. Bu ürünler nasıl olacak peki? 2 saat sonra bozulunca bunun hakkını kim verecek en basiti. En önemlisi.